Hizmet Hareketi, dünyanın en ücra köşelerinde Allah'a hizmet etmeye hazır, Allah'ın varlığını hissetmeye hazır, Allah'ın takdirine kendilerini teslim etmeye hazır olan tüm insanları kucaklamak için hazır bulunuyor.
The Hizmet movement is willing to embrace those in far corners of the world who are willing to serve God, who are willing to experience God, who are willing to submit themselves to the understanding of God's will. Theology allows persons to see each other across the table as, if I understand it, I don't see you as crazy or somehow outside of the bounds of civilized society. It's insightful. I think it brings a perspective to the table that most Americans, particularly Americans. Well, my name is Steve Jolly.
Adım Steve Jolly.
I am a pastor at Freemason Street Baptist Church in Norfolk, Virginia.
Virginia'nın Norfolk şehrinde Freemason Baptist Kilisesi'nde bir papazım.
I have been in clergy work for about 40 years, but I also have an academic side.
Bir din adamı olarak yaklaşık 40 yıldır hizmet ediyorum. Fakat bunun yanında bir de akademik yanım var.
I have a PhD in sociology, and so the idea of studying cultures, the idea of stereotype and individual prejudice has always been an intriguing element of study for me.
Sosyoloji alanında doktora yaptım. Kültürleri tanımak, kalıplaşmış yargı ve kişisel ön yargı olgularını incelemek benim için merak uyandırıcı bir çalışma alanı olmuştur hep.
So my faith is very important, but also to be a person who understands the differences within a culture and appreciate them is very important as well.
Dolayısıyla inancımı çok önemsiyorum. Fakat aynı zamanda bir kültür içerisindeki farklılıkları anlayıp takdir edebilen bir insan olabilmek de benim için oldukça önemlidir.
My personal views on the Hizmet movement are extremely positive.
Kişisel olarak hizmet hareketine karşı olağanüstü pozitif bir izlenimim var.
When you look at the construct of both interfaith dialogue, interfaith cooperation, what I believe very firmly is a group of Muslims who are living out the deepest part of their faith tradition.
Oluşturulan dinler arası diyalog ve dinler arası dayanışma olgusuna baktığımda, onların inançlarının en derin noktalarını hayata geçirme gayretinde bulunan bir grup Müslüman olduklarına derinden inanıyorum.
It's an extremely warm, loving, open-minded, open-hearted, dedicated to the service of humanity movement, and I am very positively inclined towards it.
Son derece sıcakkanlı, sevgi dolu, açık görüşlü, samimi, insanlığa hizmete kendini adamış bir hareket ve ben de kendimi onlara son derece yakın hissediyorum.
My opinion of Gulen is I've read several of his books.
Sayın Gülen'e dair düşüncelerime gelince, kendisinin birçok kitabını okudum.
The theological constructs out of which he operates are incredibly insightful.
Hareket noktası olarak seçtiği dini dayanaklar inanılmaz derecede ufuk açıcı.
As a person whose own tradition is not of the Islamic background, to read his interpretation of Islam is both eye-opening, it's insightful.
İslami bir geleneğin içinden yetişmeyen bir insan olarak, onun İslamiyet'e getirdiği yorumu okumak ilham verici ve ufuk açıcı bir tecrübe oldu.
I think it brings a perspective to the table that most Americans, particularly Americans of a Christian tradition, would find very enlightening to understand that there is not this uniform, monolithic mindset within Islam, but there are great textures of interpretation, of understanding Islam as something that one indeed wants to submit to the will of
Çoğu Amerikalının, özellikle de Hristiyan inancından gelen Amerikalıların oldukça aydınlatıcı bulacağı bir bakış açısı sunduğunu düşünüyorum. İslamiyet içerisinde tek düze ve yekpare bir zihniyetten ziyade, farklı yorum ve anlayış katmanlarına açık bulunarak, İslamiyet'in bir yandan Allah'ın takdirine teslim olmak olduğu, bir yandan da Bu işin içinde hepimizin var olduğunu takdir eden, tüm insanlara karşı bir kaygı ve ihtimam taşıma gayreti olduğunu anlatan bir yaklaşım.
But that we are all in this together, that this is an endeavor of care and concern for all persons, because in the end, we are all in this together.
Sonuç itibarıyla hepimizin bir bütünün parçası olduğunu ve geçmişimiz, kültürümüz, dini geleneklerimiz ne olursa olsun, hepimizin bir Allah'a ait olduğunu ve bundan dolayı da bir tür saygı ve ihtimama layık olduğumuzu ve içimizdeki zayıflıkları gözetmemiz gerektiğini anlatan bir yaklaşım.
And regardless of our backgrounds, regardless of our culture, regardless of our faith traditions, it is a view that we are all God's children and therefore all deserving of a sense of respect and care, and that the least of us should be cared for. To me, some of the most significant contributions that the Hizmet movement and Mr.
Kanaatimce Hizmet Hareketi ve Sayın Gülen'in en önemli katkılarından biri, İslamiyet'in içerisinde bir eşitlikçi yapının var olduğu düşüncesidir.
Gulen have brought to the table has been the idea that there is within Islam, a structure of egalitarianism.
Bu ilahi düşünce, karşılıklı oturan insanların bir diğerini şu hayat yolculuğunda bir kardeş olarak görmesine imkan sağlıyor.
That theology allows persons to see each other across the table as fellow human beings on this journey of life.
Bu noktadan hareketle, bu işin içinde beraberce yürüdüğümüzden dolayı yapılan en büyük katkılardan biri, birbirimize göz kulak olma düşüncesidir.
Moving from that then, since we are in this together, one of the great contributions is the idea that we care for each other, we serve our world, and we do so with a recognition that there's a diversity within God's order.
Yaşadığımız dünyaya hizmet eder ve bunu da Allah'ın koyduğu düzendeki çeşitliliği nazara alarak yaparız.
It also, and try to sort of work this out here, because service is so vitally important, the idea that each individual has gifts and talents, gifts of time and treasure, personality, to bring to the care and the service of God's world.
Hizmet etmek hayati önem taşıdığı için her bir ferdin Allah'ın yarattığı kainata hizmet etme yolunda sarf edeceği zaman, mülk ve karakter gibi bir takım yetenek ve hediyelerle donatılmıştır. Ve bu yetenek ve hediyelerin en verimli şekilde kullanılması gerekir.
The idea is that one should make the best of the gifts and talents one is in use.
Bu nedenle eğitim çok hayati bir önem kazanmış oluyor.
So therefore, education is critically important. The more educated I become, the more knowledgeable I become, the more tools that I have in this knowledge basket, the greater I can give service to my world.
Eğer ben daha eğitimli olursam, daha bilgili olursam, İrfan sepetinde daha çok araç gerecim olursa, yaşadığım dünyaya o denli hizmet edebilirim.
And therefore, what I bring is even multiplied more in the care of those who are in need.
Ortaya koyduğum işler de ihtiyacı olan kimselere hizmet ettiği zaman semeresi artarak devam eder.
The Hizmet movement has been a marvelous force for good in our world.
Hizmet Hareketi, yaşadığımız dünyada müthiş bir hayır gücü olmuştur.
If you'll allow me to tell you a story out of my own tradition,
Kendi inancıma ait bir kıssayı paylaşmama müsaade ederseniz, benim peygamberim Hazreti İsa, dövülüp soyulduktan sonra yol kenarında ölüme bırakılan bir adamla onun imdadına koşan Samiriyeli bir adamın hikayesini anlatır.
my prophet, Isa, tells the story of a Samaritan who cares for a person who has been beaten and robbed and left for dead on the side of the road. The idea at the time is that a Samaritan is somebody who is not accepted in society.
O zamanlarda Samiriyeli demek, toplumun kabul etmediği herkesten farklı, garip ve yabancı kimse anlamına gelirdi.
They are someone different. They are odd. They are the stranger.
Ve bir de ihtiyaç sahibi bir kimse var hikayede.
And here is a person in need. 2 points.
If you are the person who is robbed, the person who is in need, you don't really care who comes to bind your wounds and care for you.
İki önemli nokta var. Soyguna uğramış kişinin yerinde olsan, yardıma ihtiyacın olsa, yaralarını sarıp sana bakacak kişinin kim olduğu üzerine çok düşünmezsin.
But secondarily, it is a statement that we are all in this together, that caring for those who are in need is what God loves for us to do.
İkinci olarak da bu mücadelede hep beraber olduğumuz anlatılıyor. Allah'ın bizden hoşnut olması, yardıma muhtaç kişilerin elinden tutmamıza bakıyor.
And therefore, the Hizmet movement is a blessing of God to those who receive the care that is given.
Dolayısıyla hizmet edilen kimseler için hizmet hareketi, Allah'ın bir lütfu mesabesindedir.
I am a Baptist in my background. At the roots of the Baptist tradition, again, it's a very egalitarian tradition.
Ben Baptist bir gelenekten geliyorum. Bu geleneğin kökünde çok eşitlikçi bir anlayış vardır ve şunu anlatır.
And what it says is my experience of God is a very personal, intimate experience.
Allah'la aramdaki ilişki son derece kişisel ve özeldir.
However, you have a personal, intimate experience with God.
Lakin senin de aynı şekilde Allah'la özel ve kişisel bir ilişkin vardır.
Rather than viewing your experience as somehow alien or different from mine, the earliest Baptist says, you have something to teach me about the nature of God.
Senin yaşadıklarını kendi yaşadıklarımdan çok farklı ya da yabancı görmektense, ilk Baptist der ki, Allah'ın varlığı hakkında senin bana öğretebileceğin bir şeyler var.
And if I listen very carefully to you, I actually may know more about God than I will ever know on my own.
Eğer ki sana canı gönülden kulak verirsem, Allah'ı kendi çabalarımla tanıyacağımdan çok daha öte bir şekilde tanıyabilirim.
We each use the lens of our tradition, whether it is Jewish or Muslim or Christian, by which to understand and see that particular element.
Musevi olsun, Hristiyan olsun, Müslüman olsun her birimiz herhangi bir unsuru kavrayabilmek için kendi inançlarımızın merceğinden bakarız.
But it is being willing to be open of heart and mind to say, there is something here of value, the larger experience of God's nature that we have to learn from each other about.
Fakat mesele kalplerimizi ve zihinlerimizi açarak burada çok kıymetli bir şey var ve ancak birbirimizden öğrenebileceğimiz çok daha geniş bir Allah anlayışı var diyebilmemizde yatıyor.
The Hizmet movement presents an Islam which sees the breadth of God's creation, that there is a diversity of the human condition across the world.
Hizmet Hareketi, Allah'ın yarattıklarındaki genişliği, dünya üzerindeki insanların konumundaki çeşitliliği ve insan zekası ve düşüncesindeki genişliği görebilen, aynı zamanda hepsini Allah'ın yarattığı kainatın bir parçası olarak gören bir İslamiyet'i temsil ediyor.
There's a breadth of human intellect and thought, and yet it sees it all as God's world. The Hizmet movement is willing to embrace those in far corners of the world who are willing to serve God, who are willing to experience God, who are willing to submit themselves to the understanding of God's will.
Hizmet Hareketi, dünyanın en ücra köşelerindeki Allah'a hizmet etmeye hazır, Allah'ın varlığını hissetmeye hazır, Allah'ın takdirine kendilerini teslim etmeye hazır olan tüm insanları kucaklamak için hazır olarak bulunuyor.
So Hizmet movement has brought insight and wisdom, a warmth, if you will, to the Islamic tradition that most Americans are unfamiliar with and don't experience in their daily lives.
Dolayısıyla Hizmet Hareketi, İslam geleneğine, çoğu Amerikalının yabancısı olduğu ve günlük yaşantısında tecrübe etmediği şekilde bir ufuk, bir irfan, tabiri caizse bir sıcaklık getiriyor.
My opinion of the Hizmet movement's interfaith dialogue experiences has been absolutely fantastic.
Hizmet Hareketi'nin dinler arası diyalog adına yaptıkları noktasında kesinlikle harika tecrübelerim oldu diyebilirim.
Mr. Gulen has said to the effect that if you can listen with an open ear to someone else's perspective,
Sayın Gülen bir anlamda şöyle diyor: eğer bir başkasının bakış açısını can kulağıyla dinleyebilirsen, ki bu benim inancımda da böyledir, o bakış açısını o kişinin kendi dünyasının yanında belki Allah'la olan ilişkisini bile anlayabilirsin.
and this rings true with what I just said earlier about my own tradition, is that you can understand another perspective, not only about that other person's world and experience, but perhaps even about that person's Experience with God.
Dolayısıyla bir Budistle, bir Hristiyanla ya da bir Museviyle diyaloğa girmek, Allah'ın varlığını tecrübe etmenin bir başka yoluna dahi ışık tutabilir.
Therefore, to be engaged in a dialogue with a Buddhist or a Christian or a Jewish person is to encounter another way of experiencing the presence of God.
Dinler arası diyalog, yalnızca hoşgörü değil, aynı zamanda bir anlayışa zemin hazırlar.
Interfaith dialogue allows not just tolerance, but understanding.
Belli bir nokta seninle aynı fikirde olmayabilirim.
I may disagree with you about a particular perspective, but if I understand it, I don't see you as crazy or somehow outside of the bounds of civilized society.
Fakat eğer seni anlayabiliyorsam, sana bir deli ya da medeni toplumun dışında kalmış kimse muamelesi yapmaktan geri dururum.
If I can understand how you come to the table on a particular issue, then I know why your advocacy is in that direction.
Bir mesele hakkında nerede durduğunu anlayabiliyorsam, neden o yönü savunduğunu, neden o şekilde hareket ettiğini bilebilirim.
I know why you practice in the certain ways that you do.
Dolayısıyla iki şey meydana gelir. Birincisi, senin düşünceni takdir edebilirim ve ikincisi, kendimize ait belli bir düşünce ve bakış açılarına sahip olma noktasında birbirimizle benzeştiğimizi anlayabilirim.
And therefore, two things happen. Number one, I can appreciate that in you. And number two, I understand that you and I are alike in the ways that we both carry these thoughts, perspectives that are ours.
Bu işin içinde birlikte yürüdüğümüzü anlayabilmek için harika bir yol bu.
It is a marvelous way of recognizing, again, we are in this together.
İkimiz de Allah'a aitiz ve özümüz itibarıyla birbirimizden çok da farklı değiliz.
You and I are both children of God. We're not that different at the core.
Geleneklerimiz ve tecrübelerimiz itibarıyla dünyaya bir nevi farklı noktalardan bakıyor olabiliriz.
Our traditions and our experiences may make us somewhat different in how we see our world, but we're all God's children.
Fakat hepimiz Allah'a aitiz nihayetinde.
The Hizmet movement's emphasis on education is twofold.
Hizmet hareketinin eğitime verdiği önemi iki noktada değerlendirebiliriz.
Number one, if I am well educated, if I have taken the time to better my intellect, I come to the world with a greater, as I've said, toolbox on how to help the world improve.
Birincisi, eğer ben iyi bir eğitimden geçersem, zihnimi geliştirmek için emek vermişsem, dünyayı güzelleştirme adına daha önce de bahsettiğim gibi daha geniş bir araç gereç çantasıyla dolaşırım. Yeni bir şey icat edebilirim.
I may invent something. I may engineer something even better.
Mühendis olup daha güzel şeyler yapabilirim.
So education is a way by which I can bring to the world a way to make it better.
Dolayısıyla eğitim yoluyla dünyayı iyileştirmenin bir yolunu ortaya koyabilirim.
The second thing that it does is education introduces me to different ways of thinking, to approaching a situation.
İkinci nokta, eğitim sayesinde farklı düşünüş biçimleri ve farklı yaklaşımlarla tanışırım. Böylelikle seni de daha iyi anlayabilirim.
So therefore, by my being educated, I understand you better.
Aldığım eğitim sayesinde senin kültürünü ya da bir başka kültürü uzaydan inme bir olgu olarak değil de ondan bir şey öğrenerek kendi hayatımı geliştirebileceğim bir araç olarak görebilirim.
Through my education, I see your culture or that culture, and it's not just an alien thing. It's something to which I may learn from and enhance my own living.
Hizmet hareketinin bize İslamiyet'in derin öğretilerini modern dünya içerisine aktarmanın yolunu gösterdiğini düşünüyorum.
In mass media nowadays. And I think that one of the things that the Hizmet movement does is
Günümüzün hoşgörü dünyasında diğer insanların ne düşündüğünü bilmek her zaman iyidir.
Just so people better understand one another, and not that I'm going to try to convert any Muslim, and not that any Muslim should be trying to convert me, but I think
Birincisi, onların düşüncelerine karşı daha saygılı olursunuz.